Evet, geldik elektriksel alan konumuza arkadaşlar. Önce tanımlarımızla başlayalım. Elektriksel kuvvet gibi temas gerektirmeyen, elektriksel kuvvet temas gerektirmeyen kuvvettir. Elektriksel kuvvet gibi temas gerektirmeyen kuvvetlerin oluşumu için bir ortama ihtiyaç vardır. Bu ortamın adına elektriksel alan deriz. Elektriksel alanı E ile gösteririz. Yönü olmak zorundadır. Gördüğünüz gibi kafasında bir vektör işareti var. O yüzden vektörel bir büyüklüktür diyoruz. Tanım olarak peki nedir elektrik alan? Bir kulomb büyüklüğünde bir yüküm olsun. Bir kulombluk yükü olan bir yüküm olsun. Bir kulombluk bu yüke etki eden elektriksel kuvvete elektrik alan denir. Yani o zaman bu tanımdan bir formül yazarsam elektrik alan kısaca nedir arkadaşlar? Kuvvet bölü yüktür. Gördüğünüz gibi kuvvet ve elektrik alan vektörel ama yük ise skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Birinci formülümüz bu. Birimlerini de yazalım. Yükün birimi neydi? Kulomb. C idi. Kuvvetin birimi neydi? Newton. N ile gösteriyorduk. Dolayısıyla elektrik alanımızın birimi Newton bölü Coulomb, yani N bölü C olarak yazılmalı. Şimdi peki sadece şöyle bir yüküm olsa, böyle bir yüküm var. Misketimiz bir elektrik yüküymüş. Bunun etrafında oluşturduğu elektrik alana, yani etkisini yapabileceği, bir kuvvet uygulayabileceği alana nasıl bakarız? Bunu nasıl hesaplarız? Bakalım şimdi. Şimdi yükümü buraya koydum. Hatta siyahla yapalım değil mi? Siyahtı yükümüz. Yükümü buraya koydum. Burada bir Q yüküm var. Bunun etrafında bir elektrik alan oluşacak. Bu elektrik alanının büyüklüğünü bulmak için arkadaşlar şunu yapıyorum. E eşittir K çarpı Q bölü D kare diyorum. Q dediğim zaten yükümüzün büyüklüğü Coulomb cinsinden. K dediğimiz neydi? 9 çarpı 10 üzeri 9'du. Elektrostatik sabitiydi. E de tabii ki burada elektrik alan. Arkadaşlar D ise şu. Mesela ben şu noktadaki, burası A noktası olsun. A noktasında bu yükün oluşturduğu elektrik alanı bulmaya çalışıyorsam bu yükün olduğu yerden seçtiğim noktaya kadar olan uzaklığa D diyorum. Yani yük ve seçilen nokta arası uzaklık diyeyim. Tabii ki birimi metre olmak zorunda. Yani bu da benim ikinci formülüm. Gördüğünüz gibi elektrik alan için iki tane formül kullanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk örneğimizle başlayalım. Q eşittir 16 kulomb olan bir yükten 2 metre uzakta bulunan P noktasında oluşan elektrik alanının yönünü ve büyüklüğünü bulunuz diyor. Şurada bir Q yüküm varmış, 16 kulombmuş. Burada da bir P noktası var. Yükten 2 metre uzaklıkta. Bu noktada oluşan elektrik alanının yönünü ve büyüklüğünü bulunuz diyor. Önce büyüklüğü ile başlayalım arkadaşlar. Neydi benim formülüm? K, Q bölü D kareydi. K sabiti sorularda verilmek zorunda. 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton metre kare bölü Coulomb karedir. 9 çarpı 10 üzeri 9. Q neymiş? 16 bölü diyorum. D 2 olduğu için 2'nin karesi. Normal sayılarımda işlemimi yapayım. 9 çarpı 16 bölü 2'nin karesinden 4 çarpı 10 üzeri 9'um var. 16'yı 4'e böldüm. Ne oldu arkadaşlar? 4 geldi. 4 ile de 9'u çarptım. 4 kere 9'dan 36 çarpı 10 üzeri 9 Newton bölü Coulomb olur. Elektrik alanımızın büyüklüğü. Yönünden bahsederken ne yapıyoruz arkadaşlar? Uyarı. Elektrik alanın yönünü göstermek için verilen noktaya hayali bir pozitif test yükü konulur ve elektrik alanımızın yönü bulunur. Ne demek istiyorum? Şöyle yapıyorum. Şuraya gidiyorum P noktasına. Normalde P noktasında hiçbir yük, hiçbir şey yok. P noktasına bir tane artı yük varmış gibi bir yük koyuyorum. Ondan sonra diyorum ki bu zaten artı. Gördüğünüz gibi önünde bir eksi yoksa artıdır. Bu da artı. Artılar birbirini ne yapacak? İtecek. O zaman yük benim kaynak yüküm bu P noktasındaki yükü bu tarafa doğru iter diyorum. Elektrik alanının yönü o zaman ne oldu? Sağa doğru oldu arkadaşlar.
Geldik ikinci örneğimize arkadaşlar. Birazcık sayılarımız daha gerçekçi olursa nasıl elektrik alan bulacağız bakalım. Yine bir Q yüküm varmış şekildeki gibi. Yük büyüklüğü de 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulompmuş. Ondan 3 metre uzaklıktaki bir X noktasında elektrik alanının yönünü ve büyüklüğünü bulunuz diyor. Neydi benim formülüm yine? K Q bölü D kare diyorum. K sabiti her zaman 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı diyorum Q neymiş? 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü uzaklık ne kadar? 3, 3'ün karesi yazacağım. Normal sayıları yan yana alayım. 9 çarpı 5 bölü 9 oldu. Çarpı 10 üzeri 9, 10 üzeri eksi 5. 9'dan 5 çıkarım tabanlar aynı olduğu için. 10 üzeri de 4 gelir. Şuradaki de 9'lar birbirini sadeleştirdi. O zaman elektrik alanı ne olacak? 5 çarpı 10 üzeri 4 Newton bölü Coulomb olacak. Elektrik alanımın büyüklüğünü buldum. Yönüyle alakalı ne diyeceğim? Şuraya bir pozitif yük koyuyorum. Yine yük pozitif verilmiş. O zaman bu yük benim bu noktamı ne yapacak? Diğer yöne doğru itecek. Elektrik alanının yönü sağa doğru olur diyorum. Evet, geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Artık çok kolay geleceğini düşünüyorum. Yine aynı formülümü kullanacağım. Diyor ki bana Q yüküm var diyor. Hatta bu sefer yükümüz neymiş? Negatif yüklüymüş. Büyüklüğü de 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulompmuş. Uzaklık 30 santimetreymiş. Bu 30 santimetre uzaktaki A noktasındaki elektrik alanının büyüklüğünü ve yönünü bulunuz diyor bize. Yine benim formülüm neydi arkadaşlar? E eşittir K çarpı Q bölü D kare yazdım. K 9 çarpı 10 üzeri 9 olmak zorundadır. Onu yazdım. Çarpı diyorum. Q ne kadarmış? 8 çarpı 10 üzeri eksi 6'ymış. Bölü uzaklık 30. Dikkat edin. Santimetre verilmiş. Santimetre kullanamam. Bunu metreye çevirmek zorundayım. 30 santimetre kaç metredir? 0,3 metredir. Eşittir diyorum. 9 çarpı 8 çarpı 10 üzeri 9 ile 10 üzeri eksi 6'yı nasıl çarparım? Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Yani 9'dan 6 çıkar. 10 üzeri 3 olur. Bölü 0,3'ün karesi ne olacak? 3'ün karesinden 9, 0,1'in karesinden de 10 üzeri eksi 2 geldi. Şimdi bir de sadeleştirme yapalım. 9'lar birbirini götürdü. 8 çarpı bunun 10 üzeri eksi 2 yukarı 10 üzeri artı 2 çıkar. 2 ile de 3'ü toplarım. 8 çarpı 10 üzeri 5 Newton bölü Coulomb olur. Peki yönüyle alakalı ne diyeceğim? Yine buraya bir pozitif yük koyuyorum. Dikkat! Yüküm buradaki eksi. Benim hayali yüküm hep pozitif olmak zorunda. E eksi artı birbirini çekecek. Yani benim yüküm A'yı buraya doğru çekecek. Dolayısıyla elektrik alanının yönü nasıl oldu? Sola doğru oldu arkadaşlar.
Evet, geldik dördüncü örneğimize. Diyor ki bir tane 3Q yükümüz varmış. Burada gördüğünüz gibi duruyor. Bu 3Q yükünün 2D uzağında bir K noktasında elektrik alanı sormuş. Bir de demiş ki bir de 2Q yüküm var. Bunun da 3D uzağındaki bir L noktasındaki elektrik alanı bul. Birbirlerine de oranla demiş. Bulalım arkadaşlar. EK bölü EL'yi şuraya yazayım. Rahat rahat yerimiz olsun. Benim formül neydi? Formülü şuraya hatırlatayım. K, Q bölü D kare yapacağım. Tamam. K yazıyorum. Evet, EK için. Yüküm ne kadarmış? İstiyorsanız Q'yu hiç yazmayın. 3 deyin. Çarpı uzaklığım ne kadarmış? 2D demiş. Direkt 2'nin karesi diyelim. Bölü diyorum yine K sabiti. Çarpı yüküm ne kadar bu sefer? 2 kadar. Uzaklık ne kadar? 3'ün karesi kadar. Şimdi bir sadeleştirme yapalım. K'lar gitti. Yukarıda ne kaldı? 3 bölü 2'nin karesinden 4 bölü 2 bölü 3'ün karesinden 9. İlk kesir aynen yazılır. Paydadaki kesir ters çevrilip çarpılır. 3 kere 9'dan 27, 4 kere 2'den de 8, 27 bölü 8 olur cevabı. Evet, geldik 5. örneğimize arkadaşlar. Bu sefer diyor ki iki tane yükümüz var diyor. Q1 48 kulomb, Q2 ise eksi 8 kulombmuş. Bu ikisinin arasında bir X noktasında oluşan bileşke elektrik alanı soruyor. Yani Q1 bir elektrik alanı oluşturacak, Q2 başka bir elektrik alanı oluşturacak. Sonuçta oluşan bileşkeyi bul diyor. Önce E1 ve E2'nin yani her bir yükün oluşturduğu elektrik alanların büyüklüklerini hesaplayalım. K çarpı Q1 bölü D1'in karesi diyeceğim. K 9 çarpı 10 üzeri 9 tabii ki. Q1 neymiş? 48'miş yazdım. Bölü uzaklık ne kadar arkadaşlar yükümden noktaya? 4 kadar. 4'ün karesinden bana direkt 16 gelecek. Yazayım 16, 9, 48 çarpı da 10 üzeri 9 olacak. Arkadaşlar 48 ile 16'yı bir sadeleştirelim bakalım. 4'e bölsem 12, 4'e bölsem 4. Bir kere daha 4'e bölersem 3 olur. 3 kere 9'dan da ne geldi E birimin büyüklüğü? 27 çarpı 10 üzeri 9 Newton bölü Coulomb geldi. Tamam, gelelim ikinci elektrik alanımıza. E2 diyorum. K çarpı Q2 bölü D2'nin karesi. K neymiş? 9 çarpı 10 üzeri 9. Q2 yükümüz ne kadar? 8 kadar. Bölü noktamızla yük arasındaki uzaklık ne kadarmış? 2'ymiş. 2'nin karesi diyorum.
2'nin karesinden 4. 8'de 4'e bölersem 2 gelir. 9 çarpı 2 çarpı 10 üzeri 9 olur. 2 9'dan da ne olacak? 18 çarpı 10 üzeri 9 Newton bölü Coulomb oldu. Şimdi ikinci elektrik alanımı da buldum. Şimdi bir de yönlerine bakalım. Ne yapıyorum? Gidiyorum X'e bir test yükü koyuyorum. Hayali bir pozitif yük koyuyorum. Benim Q1 pozitif, bu da pozitif. Ne yapacak? Q1 yükümü bu tarafa doğru kendinden uzağa itmeye çalışacak. E1'in yönü sağa doğru oldu. Peki E2 ne yapacak arkadaşlar? E2 yüküm negatif yüklü. Negatif yükler pozitifleri çekeceği için bu yük de bunu kendine doğru çekmeye çalışacak. E2 de sağa doğru oldu. Şurada bir daha göstereyim. E1 bu yöne doğru, E2 de bu yöne doğru. İkisi de aynı yöne doğru olduğu için yükleri, elektrik alanları toplayarak E neti yani bileşke elektrik alanı bulacağım. 27 çarpı 10 üzeri 9 artı 18 çarpı 10 üzeri 9. Yanındaki çarpanları, üssü sayılarımız aynı olduğu için sadece 27 ile 18'i toplayacağız. Kaç olur? 45 çarpı 10 üzeri 9 Newton bölü Coulomb. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Eşit bölmeli düzlemde iki tane yine yüküm varmış. Q1 ve Q2 yükü. Bu iki yükün K noktasında oluşturduğu bileşke elektriksel alan şu şekildeymiş. Açılı bir alanmış. Buna göre Q1 bölü Q2 oranı nedir diyor. Arkadaşlar eğer bize bu şekilde bir alan verilmişse ki bu şekilde üniversite sınavına daha önce sorular gelmiş. Şöyle bileşenlerini ayırıyorum. Şimdi buradan böyle aşağı inersem bir tane ikilik X'te bileşeni var. Şuradan şöyle gidersem de birlikte Y'de bileşeni var. Şu aradaki X'teki elektrik alanı oluşturan kim? Q1. Şimdi burada hep pozitif bir yüküm varmış gibi davranıyorum. Bunun bu tarafa alan oluşturabilmesi için Q1 negatif yüklü olmalı. Sonra Q2'ye bakıyorum. Q2'nin böyle bir itme yapabilmesi için buradaki test yükün pozitifse Q2'nin pozitif olması gerekiyor. Onu da yazdım. Ondan sonra büyüklüklerinin oranını yazayım. E1 bölü E2'nin oranını yazacağım. E1 dediğim nedir arkadaşlar? 1, 2 büyüklüğündedir. E2 dediğim arkadaşlar nedir? Şurası. Şu yukarı doğru olan okum ve 1 büyüklüğünde. Eşit oluyor. Formülü neydi? K çarpı Q1 bölü D'si ne kadar? K noktasından Q1'e ne kadar uzaklık var? 1, 2, 3. 3'ün karesi. Bölü diyorum. Alta da yazdım. K çarpı bu sefer Q2 bölü uzaklık ne kadar? 1, 2'nin karesi. Şimdi bir sadeleştirme yapalım. K'lar gitti.
Bu tarafta 2 bölü 1 kaldı. Şurada ne kaldı? Q1 bölü 3'ün karesinden 9 çarpı diyorum. Bu paydadaki kesiri ters çevireceğim ya. Q2 bölü 4 oluyor. Ters çeviriyorum. 4'ü yukarı, Q2'yi aşağıya aldım. Sonra şu 9'u ve 4'ü de karşıya atarım. Çapraz gidecek ya. 9 kere 2'den 18. 4 kere 1'den 4. Q1 bölü Q2 olur. Şurası 1. 18'i de 4'e bölsem 9 bölü 2 olarak sadeleşmiş hali bırakırsınız. Fakat en son bir şey yapmam gerekiyor. Normalde ben formüllerimi eksi artıyı dahil etmiyorum. Ama Q1 bölü Q2'nin cevabında yük dediğimiz şey skaler büyüklük olduğu için eksi mi artı mı önemlidir. Ve mutlaka şıklarda hem 9 bölü 2'yi verir üniversite sınavında hem eksi 9 bölü 2'yi verir. Şuna bakacağım. Q1 pozitif mi negatif mi? Negatif. Şurada bulmuştum. Q2 pozitif. Negatif bölü pozitif ne yapar arkadaşlar? Bir negatif verir. O zaman benim şıklardaki doğru cevabım eksi 9 bölü 2 olmak zorundadır. Evet, geldik bu haftaki konumuzun son kısmına, elektrik alan çizgileri diyoruz arkadaşlar. Çizgilerimiz öncelikle ne işe yarıyor? Nasıl oluyor? Bir bakalım. İki tane kuralım var. Bir, alan çizgilerimiz, elektrik alan çizgilerimiz artı yükte başlayıp eksi yükte son bularak çizilir. İkinci kuralım, elektrik alan çizgilerinin sık olduğu yerde, yani yan yana olduğu, fazla olduğu yerde alan şiddeti büyük, seyrek olduğu yerde ise alan şiddeti küçüktür. Ki burada gördüğünüz gibi yakınlarda çizgiler birbirine, yüke yakın yerde çizgiler birbirine yakın. Ama şurada bir yer seçtiğim zaman, uzaklaştığım zaman çizgiler birbirinden uzak olduğu için elektrik alanı da zayıflayacak. Yüke yakın yerlerde elektrik alanım büyükken yüklerden uzaklaştıkça elektrik alanım küçülecek arkadaşlar. Şimdi verdiği kuralı da çizerek gidelim birlikte arkadaşlar. Ne dedik? Artıda yükler, artı yükte elektrik alan çizgilerim başlıyor. O zaman şu çizginin yönleri artı yükler için artıdan çıkıp devam ettiği için alan çizgisi dışarı doğru, artı yükten dışarı doğru çizilir. Ama eksi yükte bitmesi için eksi yüke giriş yapması gerekiyor. O yüzden eksi yükün içine doğru bir elektrik alan çizgisi yapıyorum. Eğer şekildeki gibi artı eksi yük vermiş olsun. Mesela şöyle artı ile eksiği yan yana vermiş olsun. Bunun nasıl olacak? Şöyle, şöyle artıdan eksiye doğru asla birbirlerini kesmeden birbirlerine paralel olarak bunları böyle çizeceğim arkadaşlar. Ve şurada da artıdan eksiye doğru hep işaret edeceğim. Yani tabii bunun da dışarıdan aldığı yerler de vardır. Bunun da dışarı verdiği yerler de vardır. Şöyle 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 bu vermiş. Bu da yine elektrik alan içine doğru almış. Gösterebilirsiniz. Eğer ikisi de pozitif ya da ikisi de negatifse nasıl olacak? İkisi de pozitif olsun. Bu sefer ne olacak? Birbirlerini bunlar itmeye çalışacaklar arkadaşlar. Alan çizgilerini böyle şekildeki gibi birbirinden uzaklaştırarak yapacaksınız arkadaşlar. Birbirlerini itecekler. Elektrik alanlarımız artı yük olduğu için artı yükten dışarı doğru yapılacak. Eğer ikisi de eksi ise yine itsinler birbirlerini. Hop, yine itiyorlar. İtiyorlar. Örümcek gibi oldu biraz ama böyle itiyorlar. Ama bu sefer elektrik alan yönümüzü en son gösterirken içe doğru, eksi yükün içine doğru çizilmesi gerekir yönleri. Evet. Hatta bazı sorularda şu bile olabilir arkadaşlar. Onu da şimdi yan tarafta göstereceğim. Bu sıklık seyreklik konusunda kaç tane çizgi çizdiğinize göre yük kıyaslatan sorular oluyor. Mesela şurada bir artı 2Q yüküm var. Bir de eksi Q yüküm var. Arkadaşlar şundan bir böyle büyük olduğu için bunu sarar gibi yapar. 2, 3, 4, 5 dediysem, yani şuna 5 tane çizgi çizdiysem buna 6, 7, 8, 9, 10 tane çizgi çizmemiz gerekir. Yorum sorusu olarak hani yüklerini vermeyip şu çizgilere göre yük büyüklükleriyle alakalı kıyas yapmanızı, söylemenizi isteyebilir. Artı yük olduğu için arttan eksiye, arttan eksiye, arttan eksiye, arttan eksiye, arttan eksiye, artıdan dışarı, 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 eksi yükün ise içine olacak. Size sadece çizgileri verip şu yükleri de buldurabilir. Hatta bir tane de o şekilde bir örnek yapalım. Bu konumuzu da bu şekilde bitirelim. Evet, geldik arkadaşlar 7. sorumuza. 7. sorumuzda diyor ki elektrik alan çizgilerine göre A, B ve C yüklerinin değerlerini, büyüklüklerini bulunuz diyor. Ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Önce şuna bakıyorum. Elektrik alan çizgilerimin yönü ne tarafa çizilmiş? A'dan B'ye doğru çizilmiş, görüyor musunuz? Oklar A'dan B'ye gösteriyor. O zaman A kesinlikle ve kesinlikle artı yüklü, B ise eksi yüklü olmak zorunda. A'nın artı B'nin eksi olmadığı yerleri, şıkları eleyelim. A artı B eksi, bu tamam ama burada ikisi de eksi gitti.
İkisi de eksi gitti. A artı B eksi olabilir. A artı B de artı, bu da gitti. Cevap ya A'ymış ya D'ymiş. Sonra şuna bakıyorum. Bu taraf ne olmalı? Şimdi şurada içe doğru bir giriş var ve B eksi. Burada da birbirlerini itmişler. İtme olabilmesi için C de eksi yüklü olmak zorunda. Çünkü aynı yükler birbirini iter. B eksi ise C de eksi olacak ki itişme olacak. A şıkkında da her ikisi de eksi. Ve D şıkkında da her ikisi de eksi. O zaman hangisini alacağım? Yük büyüklüğüne bakıyorum. Bu sefer çizgilerimi sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane çizgi burada var. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. O zaman bunun yükü Q kadarsa bununki 2Q kadardır. Bu şekilde aralarında iki kat olduğu yer neresi? Burada iki kat var ama burada eşitler. O zaman bu şık da gitti. Cevap neymiş arkadaşlar? Denizliymiş. Yani şurası 2Q, burası eksi 2Q, burası ise eksi Q kadarmış. Sorularımız burada bitiyor. Ödevlerinizi yapın. Kolay gelsin.